Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in üçüncü bölümü olan Sefinetü Nuh bölümünün on üçüncü dersindeyiz. Beyne Nuhin ve kavmihi. Nuh ile kavminin arasında. Beyne arasında, Nuhin Nuh ve kavmihi ve kavminin arasında. Yani aralarında geçen konuşma. Kânen nâsu insanlar idiler, yaravne görüyorlar idi. Enne muhakkak ki ibadetel esnami putlara tapmak huvel hakku hak olan odur. Huve odur, el hakku hak olan. Ve enne muhakkak ki ibadetel esnami putlara tapmak. Esnam sanemin cem'idir. Sanemin put, sanemani iki put, esnam putlar. Huve odur, el aklu akıl odur. Yani akıllılık odur. Putlara tapma işidir. Ve kanu idiler, yaravne görüyorlar. Ee, enne muhakkak ki ellezi o kişi ki la ya'budu tapmıyor. Ya'budu tapıyor, la ya'budu tapmıyor. El esname putlara. Huve o fi dalaletin sapıklık içindedir ve sefahetin e, sefihlik, budalalık içindedir. Ve kanu yekulune diyorlar idi. Kad kâne idi, muhakkak idi abauna bizim atalarımız. Ya'budune tapıyorlar idi. El esname putlara. Fe o halde limaza niçin la la ya'buduha ona tap, onlara tapmıyor haza bu. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı kastederek bu niye tapmıyor onlara? Ve kâne Nuhun yara Nuh Aleyhisselam görüyor idi enne muhakkak ibadetel esnami putlara tapmak dalaletün sapıklıktır. Ve enne ve yine muhakkak ki ibadetel esnami putlara tapmak sefahetün sefihliktir, budalalıktır. Ve kâne Nuhun yara Nuh Aleyhisselam görüyor ennel âbâ muhakkak ki e, atalar kanu idiler fi dalaletin sapıklık içinde idiler. Tabi buralarda bahsedilen görme e, görüş anlamında. Hani görüşüm şudur diyoruz ya, ben bu konuda şunu uygun görüyorum anlamda. E, sapıklık içindeydiler ve sefahetin sefihlik, budalalık içindeydiler. Ve enne muhakkak ki Adem'e, Adem aleyhisselam ve huve Adem aleyhisselam ki e, huve o yani Adem aleyhisselam ebul abai e, ataların atasıdır. E, ma kane değil idi. Ya'budu tapıyor değil idi. El esname putlara.
Bel bilakis kâne idi ya'budullah Allah'a tapıyor idi. Ve ennel kavme muhakkak ki kavm fi dalaletin sapıklık içindedir ve sefahatin budalalık içindedir. Çünkü ya'budune tapıyorlar, el hicarete taşlara tapıyorlar. Ve la ya'budune tapmıyorlar, ibadet etmiyorlar Allah'a Allah'a ellezî ve Allah ki halakahum onları yaratmıştır. Kâme Nuh, Nuh aleyhisselam kalktı fil kavmi kavmin içinde yekulu diyor bi a'la savtihi sesinin en yükseğiyle yani en e, yüksek sesle en gür sada ile dedi. Ya kavmi, ey kavmim, u'budullâhe. Bu ayet kelimedir malum. Ee, normalde kelime kelime gitmezsek e, nasıl okuruz? Ya kavmi u'budullâhe deriz değil mi? E, fakat e, bu u'budunun başındaki hemze hemze-i vasıl olduğu için böyle okunuyor. Ya kavmi ubudullah. Hemze-i vasıl e, dururken var olan, geçerken düşen hemzedir. Hemze-i kat' gibi değildir. Hemze-i kat' her halükarda e, var olan, okunan, hiç düşmeyen hemzedir. Hemze-i vasıl ise e, geçerken düşen hemzedir. Dolayısıyla biz geçerken ya kavmi ubudullah deriz. Fakat e, kelime kelime gidecek olursak ya kavmi, e, ey kavmim u'budullah, e, Allah'a ibadet edin. Ma lekum, ma yoktur. Lekum sizin için min ilahin hiçbir ilah. Gayruhu onun dışında. İnni şüphesiz ki ben ehâfü korkarım aleykum size dair korkarım. Azâbe yevmin azim e, azabı azabından yevmin bir günün azim büyük bir günün azabından korkarım. Ey kavmim Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. E, ben e, sizin için size dair büyük bir günün azabından korkarım. Eğer Allah'a ibadet etmezseniz e, o büyük günün, o dehşetli günün azabına uğramanızdan endişe ederim. Kâlel mele'ü ileri gelenler dediler min kavmi, kavminden ileri gelenler, kavminin yani ileri gelenleri, eşrafı dediler. İnna şüphesiz ki biz le muhakkak ki nerake seni görüyoruz. Fi dalalin mübin apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz. Tabi bu e, tekit ifadeleri Niçin bu kadar çok kullanılıyor? E, hangisinin cümleye kattığı e, anlam derinliği nedir? E, bunları şu anda belirtecek değilim. Yeri burası değil çünkü bu derin bir mesele. Belagat ilminin konusudur. Ee, önemlidir fakat e, anlatmanın e, ve öğrenmenin yeri e, başlangıç düzeyinde olan, yani Kur'an dilini öğrenmenin başlangıç e, kitabı olan Kısasü'n-Nebiyyin e, okurken değildir yeri. Ondan dolayı geçiyorum bu gibi e, önemli olan hususları belirtmeden geçiyorum. Kâle dedi ya kavmi ey kavmim leyse yoktur bir benim ile, yani bende yoktur dalaletün hiçbir sapıklık yok. Velakinni fakat ben Rasulun bir peygamberim, bir elçiyim. Min Rabbil alemin, alemlerin Rabbinden size gönderilen bir elçiyim. Übelligukum size tebliğ ediyorum. Risalati Rabbi, Rabbimin mesajlarını. Risale, mesaj. Peygamberlik anlamına da geliyor risale. Mesaj anlamına da geliyor. Benzeri anlamlara da geliyor. Ee, burada biz şimdiye kadar gördüğümüz derslerimizde iki anlam gördük. Bir risale, e, peygamberlik, bir de burada da risale, mesaj, risaletani iki mesaj, risalat, mesajlar. Risalati Rabbi, Rabbimin mesajlarını size iletiyorum. Ve ensahu ve ensahu nasihat ediyorum. Tabi burada nasihat derken e, geniş anlamıyla, yani Arapçadaki anlamıyla nasihat diyoruz. on birinci derste açıkladığımız üzere e, o anlamıyla, o geniş kapsamlı anlamıyla nasihatı kastediyoruz. Dar anlamıyla değil. Size nasihat ediyorum. Ve a'lemu biliyorum minallahi. Allah'tan gelen bir bilgiyle ben biliyorum. Ma o şey ki la ta'lemun siz bilmiyorsunuz. Sizin bilmediklerinizi biliyorum. Allah'tan gelen bilgi sayesinde. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.